Ve bugün Brawl Stars'la birlikte karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta güzel bir içeriğimiz var. Görüyorsunuz ki sol altta elli bir tane şey biriktirdim. elli bir tane ödül biriktirdim. Ee, Brawl Pass'te görüyorsunuz. Şöyle açalım hatta. Sıfırdan hiçbirini almadım ve elliye kadar biriktirdim beyler. Şu şekilde efsanevi bir tane Star Drop'umuz var ellinci şeyde. Lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi bakalım hızlı bir şekilde e, Brawl Pass'imizi açmaya geçelim. Hızlı bir şekilde şuradan beş yüz e, bir tane güç puanımızı aldık bakalım. altı bin yüz güç puanı oldu. Güzel. Hızlı bir şekilde buradan destansı güzel. Ben bugün e, güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Yani oyun dışında falan da Star Drop'lardan gizemli gizemli attı iki tanesinden. O yüzden bugün umudum var yani. Hızlı bir şekilde açalım bakalım. Ne gelecek? Hoppa hop hop. Hızlı bir şekilde devam edelim bakalım. Beyler bu arada benim TikTok hesabım var bir tane. altı yüz on yedi takipçilimini. Onu belki buranın açıklamasına koyarım. Akasya Durağı paylaşıyorum. Ne alaka bilmiyorum ama orayı da belki açıklamaya koyarım. İsterseniz gidip bakabilirsiniz. Hatta takip de edebilirsiniz yani bana destek çıkabilirsiniz. Hızlı bir şekilde devam edelim buradan. Kenji'ye yarısına kadar gelebilir miyiz? Bence geliriz bu videoda. İnşallah gelebiliriz. Ki zaten geleceğiz büyük ihtimalle. Hızlı bir şekilde açayım. Fazla laf etmeyeyim. Hop devam edelim şöyle. Destansı güzel atar mı atmaz bence. Atmadım. Kostüm. Güzel. Güzel bir kostüm verdi Meisa'nın. Güzel. Ben bu kostümü seviyorum. Siber savaşçı şeyindeymiş. Kategorisindeymiş. on dokuzuncu. Aha. Gizemli atmaz ama büyük ihtimal. Atmadı evet. Bir tane daha kostüm. Vermedi ya. Keşke kredi verseydi daha iyiydi. Hızlı bir şekilde devam edelim. Birazdan yarısına geleceğiz bu arada Brawl Pass'imizin. yüz kredi daha aldık. Hızlı bir şekilde neredeyse yarısına geleceğiz Kenji'nin artık. Kenji bu arada çok iyi karakter beyler ya. Ben çok seviyorum. Karşıma gelince benim için kötü oluyor ama cidden güzel bir karakter yani. Supercell güzel bir karakter yapmış. Devam edelim bakalım. Ender atmaya başladı birazcık. Yani biraz da olsa Ender atmaya başladı bakalım. Bakalım bu videoda iki tane efsane verir mi? on kredi. Vermeseydin daha iyiydi. Devam edelim. otuz birinciye geldik hocam. Ender ver tekrardan. Bir yüz kredi daha aldık güzel bir şekilde. Bir star drop daha. Destansı atmaz. Atmadı evet. Süper Ender'de kostüm falan vermiyor zaten. Karakteri boş verin. Kostüm bile vermiyor zaten. Hadi lan bir tane efsanevi istiyorum lan. Bir tanecik efsanevi. Lan siz kimsiniz? Lina sen kimsin? Git. Hızlı bir şekilde yüz kredimiz daha aldık. Bir tane efsanevi istiyorum. Efsanevi olmasa bile en azından bir destansı olsun ya da en fazla da bir gizemli olsun ya. Hadi lan ilk tıkta atsa var ya çok güzel olacak. İlk tıkta bir efsanevi atsa var ya. Ama o şans nerede bizde, nerede?
Hadi bakalım. Bir tane gizemli var lan. Sonlara geldik artık la. Bir tane gizemli var. İnşallah efsaneviden bir tane karakter çıkar da. Onun da videoları gelir bu arada. Hızlı bir şekilde devam edelim ve neredeyse bitiyor ve Kenji'nin yarısına geldik zaten. Bir yüz kredimiz daha var ve gizemli attı. Bakalım efsane atacak mı? Vallahi efsane attı beyler. Bir videoda iki tane efsanevi açmış oluyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bundan çıkmazsa diğerinden çıkar inşallah yarabbim. Hatta ikisinden birden çıkarsa çok daha iyi olur. Hadi bakalım, basıyorum. Bastım. Ne verdin? El Primo'nun kostümünü. Çok iyi. El Mayordomo. Çok değişik Brawl Pass bir kostümümüz geldi. Onu şimdi hemen seçtik bakalım. Bin e, altınımızı aldık. yüz kredimizi aldık ve bir tane daha efsane Pedro'muza geliyoruz bakalım. Tam ortasına bak. Burnunun olduğu yere tıklayacağım. Burnu yok ama şöyle tam ortaya tıkladım ve beş yüz kredi verdi beyler. Keşke diğerinden de var ya beş yüz kredi verseydi çok daha güzel olurdu. Ama bu şekilde de güzel oldu. Kenji'mizi yarıladık. Hatta yarısından fazlasına bile geçtik. Yani iki yüz yirmi altı elmas istiyor. Açamıyoruz şu an ama yapacak bir şey yok. Bugün neler çıkardık yani şu şekilde bir baktığımızda. El Primo'nun bir tane kostümünü çıkardık. Şöyle gösterelim El Primo'muzu bulup. Tabi bulabilirsek. El Primo nerede? Şurada bir yerde olması lazım. Evet. El Mayordomo diye bir kostümümüz var. Bunu mu kullansam yoksa El Rey Primo mu ya? Bence El Rey Primo daha iyi ama biz şimdilik bunu kullanalım. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.